Ünlü isimlere yönelik gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonu. Öncelikle sıcak başlıkla başlayalım. Eski milli futbolcu Ümit Karan dün akşam saatlerinde gözaltına alındı. Diğer yandan önceki operasyonlarda gözaltına alınmış ve uyuşturucu testi vermiş 15 ismin testi pozitif çıktı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ünlü isimlere yönelik yürüttüğü uyuşturucu soruşturması derinleşiyor. Zincire her geçen gün yeni halkalar ekleniyor. Soruşturma kapsamında eski milli futbolcu Ümit Karan hakkında gözaltı kararı verildi. Karan, Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Ümit Karan, sağlık kontrolünün ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Soruşturma çerçevesinde geçtiğimiz günlerde saç ve kan testi yapılan 20 ünlü ismin adli tıp sonuçları açıklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilen raporda 15 kişinin saç testlerinin pozitif çıktığı yer aldı. 5 kişinin test sonucuysa temiz çıktı.
Bir son dakika gelişmemiz var. Tam da aslında bu operasyonlarla alakalı olarak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Mersin Limanı'nda düzenlenen bir operasyonun detaylarını paylaştı. Hemen o detayları ekranlara getirelim. Gece saatlerinde Mersin Limanı'nda uluslararası uyuşturucuyla mücadele kapsamında polisimiz tarafından düzenlenen operasyonda 298 kilogram kokain ele geçirildi. Mersin Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucunda bir gemide yasal yükü yer fıstığı olan ve Brezilya'dan ülkemize gönderilen konteynerde yapılan aramalarda toplamda 298 kilogram kokain ele geçirildi. O görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. Çok kısa bir süre önce gerçekleşen bu operasyon baronundan torbacısına kadar bizim uyuşturucuyla mücadelemiz bir insanlık suçu olan uyuşturucudan başta gençlerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımızı korumak içindir diyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. 298 kilogram kokain ele geçirildi Brezilya'dan Türkiye'ye gelen bir geminin içerisinde.